Mısınız şu an? Arkadaşlarım yüzde yüz gördüğünüz gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Play Together oynuyoruz. Bu oyun insan arkadaşım olmuş, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, zaten direkt arkadaşlık yerim doldu gördüğünüz gibi. Bir saniye bakar mısınız şu an? Arkadaşlarım yüzde yüz gördüğünüz gibi. O yüzden arkadaşlık isteklerinizi kabul edemiyorum. Hatta ilk günden ilk bir saatte doldu yerim. Yani size gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutluyum. <laughs> Ayrıca buradan chatleşebiliyoruz ve istediğimizi yazabiliyoruz. Bu da çok güzel bir özellik. Evet, şimdi görevler yapıyoruz ve ondan sonra da sizlerin evine gideceğim. Bakın arkadaşlar, burada görev şuraya basarak yapılıyor ve pizzacıdan nasıl çalışıldığını buldum. Gerçekten çok mutluyum ve premium egg aldım. Bunun içinden de ne çıkacak acaba? Hangi hayvan çıkacak? Ve bu yumurtalar nasıl açılıyor arkadaşlar? Evet, bilmiyorum. Siz bana yazarsınız artık. Evet, geldim. Aa, pizzacıda çalış diyor. Tamam, hadi bakalım. Çalışmaya başlayalım. yüz elmas kazandık bile bugün. Çok güzel. Tamam. Bu ne ya? Aa, burada böyle aa, hayvanın üstüne binebiliyorsun. Tamam. Evet, çalışmak ister misin diyor. Tabii ki de. Hemen pizzacıda çalışmaya <laughs> Bu ne? Böyle yapıyor bakın. Çok komik gerçekten arkadaşlar. Evet. Evet, bitti galiba. Çok güzel. Evet, buradaki ödülümüzü toplayalım. Çok güzel. Ve en sonunda bu görevleri yaptıktan sonra kaykay alabiliyormuşuz. İnanabiliyor musunuz? Çok güzel. Evet, şimdi burada bunu oynamamız gerekiyor galiba. Çok güzel. Tamam. <laughs> yirmi iki yirmi üç kişi oldu. Hadi bakalım, katılsın herkes. Hadi üç kişi ya. üç kişi lazım bize. üç kişi de geldi. Round bir. Ay, bu ne böyle? Ay, bana bu koşu deme. Hayır, ben bunda çok kötüyüm ya. Nasıl geçeceğiz? Umarım geçebiliriz. Ya benimki bilgisayardan olduğu için koşmuyor bile. Ay, yanlış yerden yandım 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 yandım. Ay ay. Neden ekranı oynatamıyorum? Hop. Olmuyor ki. Bir saniye, buradan başlıyoruz değil mi? Hop. Hop. Tamam tamam, olacak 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 olacak. Hayır ya. Ha, buradan devam ediyoruz.
Tamam tamam tamam. Hayır. Hadi. Ay yine yanlış yerden <laughs> oldu sanırım. Hadi bakalım. Hop. Ay çok komik. Ama çok güzel. Ay çok güzel bir oyun ya. Ben bu oyuna bayıldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Eğer siz de beğenirseniz dediğim gibi devamını çekeceğim. Hadi. O zaman şuradan atlamamız gerekiyor. Hop. Evet doğru. Hop. dokuz kişi oyunu bitirmiş ya. Of, ben de bitirmek istiyorum. Zıpla diyor. Tamam zıplayalım. Hop. Evet siz de buradasınız. Hayır. Hop. Bu da olmadı. Gel. Of. Şu anda gerçekten. Ay. <laughs> Ay sinir krizi geçiriyorum galiba arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Hayır. Neyse en azından bir adım öne geçmiştik. Cidden buradan mı başlıyoruz? Hayır. Bitirdim. Bitirdim. Yes be. Evet bu ne? Kendim ne oluyor? Ha yok yok oynamak istemiyorum. Dostum oynamak istemiyorum dostum. Heh, tamam. Hadi gidelim. Evet. Hadi bakalım. İlk önce size kendi evimi göstereceğim. Benim evim normalde bir karton kutuydu arkadaşlar. Ama sonra süt kutusu oldu. Ya biz nasıl evlerde yaşıyoruz ya? Bakın. Gelin göstereyim size evimi. <laughs> Ya gerçekten bu oyunda para toplamak acayip zor. Gerçekten bayağı zor. Bakın. <laughs> Bakın bir kameram var böyle sandalyede duruyor. Sonra burada video çekiyorum. Evet. Kimin evine gidelim ilk yazıyorum. Tamam. Abla benim evime diyor. Tamam hadi gidelim. Durun yazayım. Tamam Özge yazdım. Evet şimdi Özge'nin evine gidiyoruz. Hadi bakalım. Yalnız benim bu oyunu keşfetmem gerçekten çok zaman aldı. Hatta gecenin bir yarısında girip keşfetmeye çalıştığımda bana e, yardımcı olmuşlardı arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Özge nerede? Heh, buradasın Özge. Tamam. Evet. Şimdi Özge'nin evine gidiyoruz. Hadi geldim Özge. Geldim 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 geldim. Nerede acaba evi? Çok güzel bir dünya ya. Bu mu senin evin? Bakayım. Ay çok güzel. Tamam, yıldız nasıl oluyor? Ay kilitli. Heh, tamam açtı kilidini. Girdik bakalım nasıl, çok merak ediyorum. Çok güzel yapmış. Bayıldım Gerçekten. Çok güzelmiş. Yazamadım. <laughs> Ay, çok güzel. Burada <laughs> şuna bakın ya. Harika. Gerçekten harika. Hadi çıkalım. Çünkü daha başka arkadaşlarımızınkini de gezeceğiz. Evet. Kimin evine gidiyoruz? Evet, hadi bakalım. Evet, siz ee, senin gibi oynuyorum diyor. <laughs> Bana gittik diyor. Özge'ye mi gittik? Kim? Ha, Zeynep oyunda. Tamam. Benim evime gidelim mi? Olur, yazdım. Kimin evi bilmiyorum ama. Evet. İlk önce o zaman hazır eve buradayken... Yok, bu ne? Kim dedi ya? Benim eve gidelim diyor. Dur bir saniye. Ee, şimdi sırayla gez gideceğim. Dur geldim, beni bekle, ben sizin kadar hızlı değilim. Bilgisayardan oynadığım için zor oluyor. Evet. Aa, Hazal'ın evi de süt kutusu galiba. <laughs> Ne dersiniz? Evet. Lila Penguen arkadaşımız da burada. Yıldız nasıl atılıyor ya? Vay arkadaşlar, gerçekten mükemmel. Mükemmel. Bayıldım arkadaşlar, çok güzel. Ve bunu nasıl alıyorsunuz ya? Çok merak ediyorum. Ay balık. Ay cidden balık çok tatlı ama. Evet. Kimin evine gidelim? Sırada kim var? Evet. Hadi bakalım. Ya ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Ben sizi daha çok seviyorum, emin olun ki. Premium Eg'im ne oluyor? Aa, benim evime gidelim diyeceğim de üç eşya var diyor. Tamam. Olsun. Tamam olsun Ecrin. Ee, benim Ecrin yazdım. Sen minisin ablam diyor. Çok teşekkür ederim ya. Ya size ne kadar teşekkür etsem azdır arkadaşlar. Siz de benim minişlerimsiniz. <laughs> Tamam. Aa, geldim geldim. Ben biraz yavaş yürüyorum. Kardeşim sen gidebilirsin. <laughs> Heh, tamam geldim. Evet, merak etmeyin, <laughs> benim de şey var. Benim de evimde üç eşyam var. Merak etmeyin o yüzden. Hadi gidelim. Güzel. Yani güzel.
Güzel. E, en azından ben de <laughs> bu bayraklar yok. <laughs> En azından bende bu bayraklar yok dedim. Evet, neyse hadi gidelim. Yani ben daha fakirim, öyle düşün. Evet. Kim? Bir dakika, kim? Aa, tamam, bir dakika. Selin istiyordu, gördüm. Tamam, Selin yazdım. Evet, Selin'in evine gidelim bakalım. Hadi bakalım, herkes çıksın. Evet, Selin. Evin nerede? Selin'i kaybettim. Selin'i kaybettim ben burada, tamam. Evet, hadi bakalım. Biz seni takip ediyoruz Selin. Selin neredesin? Ha, burada mısın? Bu musun? Selin neredesin? Ne demek, her zaman gezerim evine. Ee, Selin nerede? <laughs> Ha, burada Selin, tamam. Tamam, burada, buradasın, buradasın, buldum seni. Arada bir ses ver, kaybediyorum seni, çok kalabalık. Bu arada arkadaşlar sizinle buradan gördüğünüz gibi sohbet edebiliriz. Çünkü bu e, buradan sohbetle chatleşebiliyoruz yani. Hemen seni takip ediyoruz, merak etme. Evet, herkes geliyor. <laughs> Ay yürüyemedim. Tamam. Geldim geldim. Evinde amma uzak ha. Benim evimin yanındaki ev mi yoksa? Burada mı? Yok değil. Tamam. Selin. Selin evin nerede Selin? Ayaklarım hadi. Bu arada biz neden dede terliği giyiniyoruz? Onu ben çok merak ediyorum. Gerçekten neden biz dedemin evindeki terlikten giyiniyoruz? Bakar mısınız? Tam bir dede terliği ya <laughs> gerçekten. Ama öyle değil mi? Bakın. Aa. Aa, ne güzel masan var diyor. Aynen, çok güzel. Evet. Güzel, evini beğendim. Ama masayı <laughs> nereden buldun? Ben <laughs> çok uğraştım. Bulamadım. Ya arkadaşlar var ya, bu oyunda gerçekten ben çok fakirim ya. Niye öyle anlamadım ama. <laughs> Ay hayal görüyoruz, rüya görüyoruz.
Ay, onca ev gezdikten sonra uyumak bana çok iyi geldi. <laughs> Okula gidelim mi lütfen diyor. Tamam. Okula gidelim. Güzel. Ee, tamam okula gidelim yazdım. Zaten çok evine gitmemizi isteyen de yok. Zaten hepimiz fakiriz bu oyunda arkadaşlar. Tabii sizin aranızda bazılarınız bu oyunda zengin olabilir. Ama ben oyunun içinde biraz fakirim. Aha hadi okula. Hadi bakalım. <laughs> Ay. Ay içine mi bindiniz? Nasıl yaptınız? Video mu diyor. Ay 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 buradayım buradayım buradayım. Hadi inin. Hadi inelim inelim. İnin. İn. <laughs> Buradayım. Alo. İnin. Ya inanmıyorum ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Hala orada mısınız? Ha yok değilsiniz. Tamam buraya, buraya geldiniz. İnin. <laughs> Servisten. Buradayım. Ya ama neden? Aa, biri yok değil mi serviste? Lila Penguen oradaydı. Oh inmiş inmiş. İyi iyi. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.